Allah bana yeter. Ben onu bulmuşum ya. Onun sevdiği çok şeyler var. Nasıl kalp rahatlıyor? İzzetli Müslüman davranışı ortaya çıkıyor, biliyor musun? Öyle tamahkarlık etmiyorsun. Yüz suyu dökmüyorsun. Dal kavukluk yapmazsın. İzzetli bir şekilde yaşarsın. Ya ben seni seveyim de Allah seni ne kadar seviyor kardeş? Bir ondan bahset yani. Abiler, Cenab-ı Hakk'a karşı bir muhabbetimiz var, bir marifetimiz var. Tabi imanımız da var. Evet, Allah'a iman ciheti, amenna. Sonra imanı billah'tan sonra ne geliyor? Marifetullah, Allah'ı tanımak. Sonra muhabbetullah. Yani Allah olan muhabbet. Bunlarla beraber nihai olarak da lezzeti ruhaniye gelir. Lakin bu muhabbetle marifet kısmı birbirinden ayıran bazı etkenler var. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın masivasına karşı muhabbeti konuşacağız bugün. Masiva ne demek? Bütün muhabbet bunun üzerine devam edecek. Masiva demek Allah'tan gayrı her şey demek. Yani evin, araban, eşin, akraban, dükkanın, paran, neyin varsa, Allah'tan gayrı hayatta ne varsa hepsi masiva olarak geçer. Yani bu tabi olumsuz olarak da kullanılabilir. Masiva, günahlar da bir nevi masivadır. Cenab-ı Hak'tan ayrı bir durum olduğu için. Biz hepsini birden ele alacağız. Cenab-ı Hak'tan gayrı olan şeylere karşı muhabbet nasıl olacak? Şimdi şöyle söylüyor. Diyor ki Cenab-ı Hakk'ın masivasına yapılan muhabbet iki çeşit olur. Yani dünyayı nasıl seveceğiz? Gençliğimizi nasıl seveceğiz? Akrabaları nasıl seveceğiz? Onun cevabı bu ders aslında. Uzundur. O ders ayrıyeten farklı şekilde sözler eserinde işleniyor ama burada birkaç cümleyle aslında Mesnevi Nuriye çünkü tohumdur. Diğer eserlerin tohumudur. Mesnevi Nuriye'den çıkmadır. Mesnevi Nuriye'nin de bir alt tabakası lemaat eseridir. O yüzden buradaki her bir kısa mevzu aslında Risale-i Nur'un içine sayfalarca anlatılmıştır. O yüzden şöyle alıyoruz tekrardan. Cenab-ı Hakk'ın masivasına yapılan muhabbet iki çeşit olur. Allah'tan gayrı olan şeylere muhabbet. Birisi yukarıdan aşağıya nazil olur. Diğeri de aşağıdan yukarıya. Lakin marifeti de açıklamamız lazım. Çünkü birbiriyle karıştırılabilir. Masivada önce, yani muhabbet kısmında önce diyor ki Allah'ı seveceksin. Sonra mahlukata o sevgiyi dağıtacaksın ve onun namıyla seveceksin. Lakin marifet öyle değil. Cenab-ı Hakk'ı tanımak, tefekkür ciheti öyle değil. Cenab-ı Hakk'ı tanımaya da nereden gidiyoruz? Fiillerden faile gidiyoruz. Sanatlardan sanatkara gidiyoruz.
Değil mi? O yapılan işlerden bunu yapana doğru gidiyoruz biz. Fail, münfail. Doğru mudur? Aynı şekilde bunu hayatımıza nasıl dökeceğiz? Ha, o zaman şunu unutmayacağız. Muhabbet, tekrar ediyorum. Önce Allah'ı sevmem lazım. Sonra mahlukata bakacağım. Marifette Kitab-ı Kebir-i kainat içinde olan mevcudat ve mahlukat. Onlara bakacağım. Onlarda akıl yürütmeyle bunları yapan kimdir? Bunlar nereden geliyor ve nereye gidiyor? Bunların sahibi kimdir? Bu faaliyetler nasıl oluyor? Ve bunu yapan işte sıfatları, isimleri, oradaki yani yapılan, senin gözle gördüğün veya sezinlediğin tüm işlerden yapanı aramak. Anlaşıldı mı? Tamam, bu ek bilgiydi. Tekrar şimdi başa alıyorum çünkü kısa cümleler ama yani işin içine girmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ın masivasına olan muhabbet iki şekilde olur. Birincisi nereden? Yukarıdan aşağıya, diğeri de aşağıdan yukarıya çıkar. Bir insan en evvel muhabbetini Allah'a verirse, Allah'ı severse işte öncesinde marifet lazım. Tanımadığın birini sevemezsin. Mahlukattan Allah'a gittin, tanıdın ya, Cenab-ı Hakk'ı tanıdın ya, sonra seviyorsun. Yani Cenab-ı Hakk'ı tanımayan Cenab-ı Hakk'ı sevebilir mi? Sevemez, eksik kalır. Ve onun namıyla bir şeyleri de sevemez, onu da karıştırır. İşte onun da ayrımını yapacak. Bir insan en evvel muhabbetini Allah'a verirse, onun muhabbeti dolayısıyla Allah'ın sevdiği her şeyi sever. İnsanın hayatındaki helal ve haram ayrımındaki alarmlar işte burada kurulur. Hayatımızda alarmlar olması lazım. Yani alert dediğimiz, yani yanlış yaptığın zaman ötecek, seni uyaracak. İşte onun da ayrımı burada. Diyor ki bak, eğer diyor en evvel muhabbetini Allah'a verirse onun muhabbeti dolayısıyla Allah'ın sevdiği her şeyi sever. Ve o mahlukata taksim ettiği, o mahlukata dağıttığı, paylaştırdığı muhabbeti Allah olan muhabbetine zarar vermez, tenkis etmez, düşürmez, daha çok artırır. Şimdi burada işleyeceğimiz olay ne biliyor musun? Sen önce Allah'ı sevdiysen, Allah namıyla insanlara baktıysan insanlar sana yanlış yapabilir. Problem değil, sen asıl güneşi bulmuştun. Asıl güneşi bulduysan, güneşin tecelli ettiği bir şey karanlığa düşünce sen tekrardan güneşin başka tecelli ettiği şeylere bakabilirsin. Anlatabildim mi? Önce Allah'ı sevince Allah'ın sevdiği, Allah'ın tecelli ettiği her şeye onun namıyla bakarsın. Dediğim gibi insanlar sana yanlış yapabilir veya esbaptan bir sıkıntı görebilirsin. Hayatında aksaklıklar olabilir, hastalık gelebilir. İşte bazı yamuk hareketler görebilirsin. O musibet anında sana haksızlık dahi yapılsa dersin ki ya çok önemli değil. Yani bu gidebilir, bana yanlış yapabilir. Ben işin kaynağını bulmuşum. Yani güneşi bulan mum ışığını muhafaza etmeye çalışır mı? Güneşi bulan birisi aynaları kucağına alır onları saklamaya çalışır mı?
Kim aynayı saklar? Aynada güneşi gören ve güneşin daimliğini aynada zanneden bir adam aynayı saklar. O yüzden bugün evladına, anana, babana, işine, dostuna, herkese olan muhabbet önce Allah'tan gelmesi lazım. Yani Allah ne kadar seviyor, ben o kadar severim. Allah'ın razı olmadığı şeyden ben de razı olamam. Şimdi Allah'ın sevmediği bir şeyi sevemezsin o zaman. İnsanın hayatındaki helal haram da burada çıkıyor işte. Ayrımını burada yapıyorsun. Ya sen bir şeye tutkuyla bağlanacaksın, seveceksin. Diyorsun ki yani Allah bunu seviyor mu? Çünkü ne diyordu burada? Onun muhabbeti dolayısıyla Allah'ın sevdiği her şeyi sever. Allah'ın sevmediği şeyi de sevmez. Değil mi? Bir muhabbet besleyeceksin, bir şey elde edeceksin. Allah ne kadar razıdır. Bu alarm insanda kurulduğu zaman yani onu bulan her şeyi bulur. Onu kaybeden her şeyi kaybeder. Ha, buldum zanneden de belayı bulur diyor işte. Gördün mü abi? O yüzden hayatımızda bu olduğu zaman bizim kazanımlarımız ne oluyor? Ya diyoruz ki ya insanlar yanlış yapabilir, diyorsun ki aman bilselerdi yapmazlardı. Musibete karşı muhabbetin dahi buradan değişiyor. Çünkü diyorsun ki bu musibet Cenab-ı Hak'tan geliyor. Onun namıyla geliyor. Ondan habersiz gelmez. Ben onu güzel misafir edeyim, ondaki faydaları göreyim. Belalara öyle bakar. İnsanlardan haksızlık görse der ki ya Cenab-ı Hak kaderi olarak bunu bana göndermiş. Ben burada ne almam lazım? Kendi nefsinde olan hatalarla yüzleşirsin. Seni riyadan kurtarır belki de o tenkitler. Sana bir kamçı olur. Bak gördün mü? Allah o olaydan ne kadar razı, ben o cihette bakmam lazım. Yani şimdi haram sevdaya insan bulaşabilir mi bunu bildiği zaman? Bir kıza aşık olabilir. Nefsi onu ister, arzular ama der ki Allah bundan razı değildir. Keser atar. Gördün mü? Allah'ın önüne koymaz yani. Çünkü olaylara şöyle bakar. İlk önce Allah'ı bulur, ışık kaynağını bulur. Onun yansıdığı şeyler üzerine bakar. Yani şu bardakta bakıyor. Evet, bunda bir parlaklık var. Çünkü bu güneşten hariç olsa, şu lambalardan hariç olsa karanlığa düşüyor. Demek ki bu parlaklık kendisinden değil. Bir yere bir bağlantısı, intisabı olduğu zaman parlaklık vardır. Onun sahibini bulduğu zaman o tecelli ettiği sürece sever. Ama ve lakin ben bunu güneşin önüne getirirsem bu beladır işte. Sevdiğin şeyler Cenab-ı Hakk'ın önüne gelemez. Ondan yansıyan bir muhabbete sen aşık olabilirsin. O muhabbetin aslını gölgelere veremezsin, esbaba veremezsin. Biz onun hatasını yapıyoruz işte. Yani bir cemaatten veya bir kişinin, bir tarikatın bir şeyhinden veya bir tarikattaki bir müritten, bir mürşitten bir hata görünce adam ne yapıyor? Kesip atıyor değil mi? Halbuki Cenab-ı Hakk'ı bilse, Kur'an'ı bilse, sünnet-i seniyye dairesindeki evamirleri bilse, emirleri bilse adam yanlış yapabilir. Der ki yani evet bu şahıssal bir hatadır. Çünkü onun üzerinde görünen nurlar Cenab-ı Hakk'a aitti. Çekildi, o nur başkasına tecelli eder, onu bulayım der. Ama diğer türlü ne yapıyor? Allah'ın önüne onu koyduğu için bir adamın yanlışıyla haşa sümme haşa Cenab-ı Hakk'ı da karanlığa atıyor. O muhabbeti de karanlığa atıyor işte.
Gördün mü Hacı abi? Mevzu bu kadar açık. O zaman işte cemaatlere karşı, tarikatlara karşı senin bir küskünlüğün olmaz ki ya. Ben şuraya gittim böyle bir yanlış gördüm. Bütün cemaatler böyle diyemezsin ki işte. Anlatabildim mi Hacı abi? Yani böyle kalbimizi rahatlatan bir şey oluyor burada. Ne bileyim yani hayatımızda böyle bu gibi hallerde yanlışa düşmüyorsun en azından. Aklı olana tabii. Aklı olana, kullanabilene, o muhabbeti bulabilene tabii. Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini bulamamış ama o muhabbeti farklı farklı yerlere dağıtmışsa toparlayamaz. Şimdi onunla alakalı bir yer okuyacağız. Bu birincisi, tamam mı? Eğer böyle bir şeyse yani Salih bana yanlış yapabilir. Bak şimdi bir tane daha misal verelim. Güzel bir hakikat şu an bak aklıma geldi, iyi oldu. Salih'te Cenab-ı Hakk'ın binler isimleri tecelli ediyor. Yani bu adam Müslüman ya. Şu an burada bak herkes mümin. Bak Müslüman kardeşlerimiz var. Ve sayısız Müslüman sıfatlar var. Esmalar var. Bir adamın bir yanlışından dolayı işte o yanlışı diyoruz ya hani nasıl ki bir sinek kanadı göz üstüne gelse koca dağı kapatır. Bir Müslümanın da bir hatasını gözün önüne getirip de onun yani binler, dağlar kuvvetinde, dağlar büyüklüğünde olan imani vasıflarını çöp edemezsin sen. Yokluğa atamazsın. Şimdi biz burada neyi demeye çalışıyoruz? Bak bu adamda Cenab-ı Hakk'ın 10 tane esması var diyelim. Daha fazla da 10 tane diyelim. Öyle rakam verelim. Cenab-ı Hak bu adamı sevmiş. Buna iman nasip etmiş. Allah'ın razı olduğu bir kul. Bir müminse bu adam Allah'ın razı olduğu, cennetine davet ettiği bir kul. Şimdi kardeşim yani bundaki şahıssal, nefsane bir tane hatayı görünce ben diğerlerini yokluğa atamam. Çünkü ben Allah'ı sevmişim ve Allah'ı sevdim, sevmeme vesile olan isim sıfatlar bu adamda da var. Ben bu adama karşı kin, nefret güdersem bunda tecelli eden isimlere de düşmanlık etmiş olurum. O gayretullah'a dokunur. Cenab-ı Hak bundan hoşlanmaz. Çünkü ben onu ayna olarak kullandım. Şu ismime aynadarlık yapıyordu. Sen o aynayı kırdın. O aynayı karanlığa attın der. Gördün mü abi? Bak muhabbet nereye gidiyor? Çok kısa bir okuduğumuz yer değil mi? Ama emin olun Risale-i Nur'a bağlantısı 15-20 yerle. Evet. Bunu anladık mı? Bu mesele çözüldü değil mi? Neydi? Birincisi yukarıdan aşağıya. Önce Cenab-ı Hakk'ı seviyoruz. Cenab-ı Hakk'ın sevdiği her şeyi seviyoruz. Başkaları bize yanlış yapsa da önemli değil. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın sevdiği çok şeyler var. Ben yüzümü oraya dönerim. İkincisi haram sevdalar. Allah ne kadar seviyor, Allah ne kadar razı, ben o kadar razı olmam lazım. O kadar sevmem lazım.
Anlatabildim mi? Bak mevzu bu kadar açık ve net. Yani bir arkadaşın çok seviyorum, çok iyi kalpli bir adam. Allah inkar ediyor. Sevemezsin, kusura bakma. Ben ona aşığım. Olsun yani adam kafir olabilir. Hayır, insani muhabbetin olur, o ayrı. Ama Allah'ın sevgisinin önüne geçiremezsin. Hiçbir şey geçiremiyorsun da burada da o edepsizliği yapamazsın yani. Anlatabildim mi? Kesip atmasını bileceksin bazı şeylerde. Çünkü bu bedenen de öyledir güzel kardeşim. Neden öyledir? Çünkü senin parmağın kangren olursa onu kesmek zorundasın sen. Aman parmağın bir şey olmasın dediğin zaman el gider. Eli kesmezsen kol gider. Ya Cenab-ı Hakk'ı inkar ediyor bir adam. Aman sen işte sonra tak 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 senin de önüne perdeler gelmeye başlar. Bu her şeyde öyledir. Haram sevda kısmında da öyle. Aşık oluyor adam. Şimdi ona geleceğiz. Misal namaza kızla başlıyor. Kız da erkekle tesettüre giriyor. Vesile olmuş çünkü. Sabah namazına kaldırıyor onu. İmam kaldıramıyor, kaldırıyor. Ezanlar kaldırmıyor, kaldırıyor. Değil mi? Bak öyle bir hal olmuş. Cehennem ayetleri adamı kaldırmıyor, kız kaldırıyor. Allah'ın emirleri tesir etmiyor. Çocuğun iki bakışı, değil mi? Sümüklü hali tesir ediyor. Aşık olmuş ona. Kusur görmüyor. Tesettüre giriyor. Olmaz diyor. Olmaz çünkü ben bu adamla namaza başladım. Eğer diyor beni terk edersen namazı bırakırım. Benden ayrılırsan tesettürden çıkarım. Bu cümleler niye çıkıyor işte? Nereden geliyor bu cümleler? İntihar ederim. Evet, cevabı buyurun. İkinci kısım ise burada işte anlattığımız yer, ona geliyoruz. En evvel esbabı sever. Yani sebepleri sever. Ve bu muhabbetini Allah'ı sevmeye vesile yapar. Nasıl olur o? Bir insanı sevmiş. Bu haram sevdalar haricinde söyleyelim. Helal daireyi söyleyelim. Şeyhini sevmiş. Bir dava arkadaşını sevmiş. Onun vesilesiyle Allah'ı tanımış. Allah'ı sevmiş. O adam yanlış yapınca işte cemaate küsüyor. Gördün mü? Benden dolayı cemaate küsüyor adam. Misal verelim. Gittim o gün. Adam işte iki muhabbet edelim dedim ya gelmedi ya bir çay içmeye ya. Ben gelmem abi ya. Maksat 114 falan ne? Sen zalim oldun. Zalimsin. Geçmiş olsun. Ne, Nur cemaatini biliyoruz ya biz, onlar birinden bir hata görmüş ya. Nur cemaatini alıyor, torbaya atıyor çöpe. Gördün mü abi? Olay nerelere geliyor? Çıkış noktası bu. Bakış noktası bu işte. İkinci kısım en evvel esbabı sever ve bu muhabbetini Allah'ı sevmeye vesile yapar. Bu kısım muhabbet topluluğunu muhafaza edemez, dağılır. Çünkü herkes kendi payını ister. Muhabbetini dağıttığı her şey önce der ki bizi de razı et bakalım. Hop nereye? Yani şimdi ben Allah'ıma şey olmaz kardeş gel masaya ya diyorlar yani. Ben sohbete gidecektim. Ya gel sonra gidersin.
Adam sofraya oturuyor. Aynı muhabbet işte. Bak, topluluğunu muhafaza edemez. Ama biz güneşten geldik. Değil mi? Güneşi bildik. Güneşin tecelli ettiği şeylere. O güneşe ulaşmak için mum ışıklarını elinde tutmak zorunda. Alemi karanlık çünkü. Güneşi mum ışığıyla arayan adam sağlıklı bir adam mıdır? Yani karanlık bir odada mum ışığıyla güneşi arayan bir adamı düşün. Aynı muhabbet oluyor işte. İnsanlarla, esbapla Allah'ı bulmaya çalışıyor. Olmaz. Allah'ı sevmeye çalışıyor diyelim. Olmaz. Gitmez. Niye gitmez? Diyor ki bazen de diyor, bazen de kavi bir esbaba rast gelir. Kuvvetli, güçlü bir sebebe rast gelir. Onun muhabbetini manayı ismiyle tamamen cezbeder ve helakete sebep olur. Bazen kavi bir esbab gelir. Biraz bunu açalım. Ticaret. İçki masasına oturmak zorunda. 2 milyonluk ticareti var. Adamlar alkolik. Var çünkü bunu bak iş aleminde çok abilerden duyuyorum. Ya Serkan ne yapacağız diyor. Adam içiyor yani, deli gibi içiyor. Ve adam 2 milyon bırakacak, hatta 10 milyon bırakacak, gidecek. Kardeşim taşıyan, getiren, götüren, vesile olan içki değil mi? Lan diyor 2 milyon vardı. Bak kavi bir esbab geldi mi şu an Cenab-ı Hakk'ın ne dediği, ne diyor, ne emrediyor, onun önüne bir kavi, sağlam bir beton örülmeye başladı. Düşünce betonlar örülüyor, örülüyor, örülüyor. Teviller başlıyor. Nefsini razı etmeye çalışıyor çünkü Cenab-ı Hakk'ı örttü artık. Nefsiyle cebelleşiyor, teviller arıyor. Kavi bir esbab değil mi şimdi bu? Allah bu durumdan ne kadar razı sorusuna cesaret edemiyor, soramıyor. Çünkü sorsa cevabı belli. Ne oldu? Rezzak ismi gitti. Gördün mü abi? Orada işte perde geliyor. Ne yapalım, ne edelim derken kavi bir esbab rast gelir. Onun muhabbetini manayı ismine tamamen cezbeder. Yani sadece dünyevi menfaat tarafına kendini odaklar. Haram sevdalarda da böyledir bu iş. Hayatın tercih noktalarında bu her zaman karşımıza çıkacak bizim. O yüzden önce Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek, o nispette Allah'ı seversin. Bu ayrımı yapamayan bir adamın imanında aksaklıklar var demektir işte. Bir şeyler tam manasıyla oturmamış demektir. Tercih noktasında sıkıntılar var demektir. Yani. Muhakeme noktası kaymaya başlamış. Gördün mü? Muhabbetini ne yapar? Dağıtır, topluluğunu muhafaza edemez. Bizim de hissemizi ver der. Ya helal haram ayrımını yapamayacak dereceye gelir. Allah muhafaza ve helakete sebebiyet verir diyor. Şayet Allah'a vasıl olsa da, Allah'a kavuşsa da, hani bu sıkıntılarla yine de böyle Allah'ı bulsa da diyor ki vusulü nakıs kalır. Tam manasıyla yerine gelemez.
Bir şeyler eksik kalır. Niye eksik kalır? Şöyle. Güneşi bu aynayla sevmiş. Tamam mı? Aynaya aşık. Çünkü güneşi burada görüyor. Başını çeviremiyor ya. Güneşi burada görüyor. Buna aşık oluyor. Hatta şöyle söyleyelim, misal verelim. Şöyle bir duvar örülse buradan bakarken güneşi göremiyor. Çünkü tercihleriyle güneşle arasına ne örmüş? Duvarlar örmüş mü? Bravo. Peki nereden görüyor güneşi? Bir ayna var. Şurada bir ayna var. Ona baktığı zaman tak görüyor ama boyu yetişmiyor. Buradan kafayı çevirse de göremiyor. Baktı göremediği için buna aşık oluyor. Çünkü güneş hep burada. Seviyor bunu. Buna bağlılığını, minnettarlığını buna sunuyor. Kırıldığı zaman aynaya ağlıyor. Gitti. Ayna kırıldı, güneş de kayboldu gitti. Gördün mü Hacı abi? O yüzden aynısını yaşıyoruz işte. Cenab-ı Hak engel olacak olan o duvarları kırsın. O esbabı kaldırsın. O perdeler, o gölgelerden sıyırmamız lazım. Onun duasını yapmamız lazım. Ya. Ya baki entel baki bu yüzden var işte. Hasbunallahu ve ni'mel vekil bu yüzden var işte. Görüyor musun? İşin boyutu nereye geliyor? O yüzden diyor ki şunu da anlatalım. Şunu da anlatalım. Kavuşur ama diyor bir şeyler eksik kalır. Nasıl olur? Şöyle. Abiler iki tane şey söyleyeceğim size. Bizim buraya su getirmemiz lazım. Şimdi bu suyu nereden getireceğiz biz? Diyorlar ki Uludağ'da var. Ya abi uzak değil mi ya? Uludağ'dan başka yerde yok yani. Uludağ'dan su getireceksin. Bir de sondaj makinesi var elinde. Bir asa var. Vurduğun yerden su çıkıyor. Bunu bırakalım. Hadi spoiler'ı verdik. Bu dursun. Şimdi bunu bilmeyen bir adam ne yapıyor? Dağdan suyu getirmek zorunda buraya. Abi ne yapacak? Fatih abi. Orada boruları döşeyecek. Bazı yerlerde gizleyecek, bazı yerlerde açık bırakacak. Ta Uludağ'dan buraya su getirecek. Getirdi mi? Getirdi. Açtı. Seviniyoruz burada. O Afrika'da su bulan çocuklar oluyor ya. O sevinçle seviniyoruz. Bulmuşuz suyu. Adam da seviniyor. Getirdik be, suyu bulduk. En sonunda o kadar çileyle, o kadar sıkıntıyla. Tam millet böyle kovaları dolduruyor. Millet yüzünü yıkarken kesildi. Su yok. Bu adamın ne yapması lazım? Oradan başlayacak ta ilk kaynağa kadar didik didik nerede çatlak var, nerede patlak var arayacak, tıkanıklık var bulacak. Yorucu değil mi? Birinciyi başardı. İkinci de geldi. Yine su kesildi. 2 gün sonra, 3 gün sonra diyelim. Üçüncüye tamir etti. Dördüncü, beşinci de artık rahat olabilir mi? Su gelse bile endişelerle, korkuyla bir gün kesilecek diye yorulur artık. Bak gördün mü? Suya kavuşsa da vusülü nakıs kalır. Tam anlamıyla ferahlık gelmez.
Ama ve lakin şöyle olsa, yahu burada su kesildi. Yok. Sondajı bir vurdu, burada su çıktı. Orada kesildi. İki adım gitti, oraya vurdu asayı, su çıktı. Hangisi daha kolay? Kesilen yerden öteye gidip sondajı vurmak, asayı vurunca suyun çıkması daha kolay değil mi? Aynı muhabbet, işin özeti bu işte. Cenab-ı Hakk'ı bulduğun zaman biri sana yanlış yapınca başka yerde onun namıyla başkasını seversin. Hakiki dostları bulursun. Gördün mü Hacı abi? Allah'ın muhabbeti, Allah'tan gelen muhabbet sana bir asa olur. Vurduğun yerde dost çıkarırsın. Çünkü Allah'ın sevdiği mahlukat çok. İnsanlar yanlış yapar, bir kediyle o muhabbeti bulursun. İnsanlar yanlış yapar, madde itibariyle kağıt parçası olan, öyle görüyorsun ya, ama manasıyla bambaşka olan Kur'an'ı bulursun. Bir salavat sana dost olur. Gördün mü? O yüzden baba, hani hakiki mümin bu noktadan gamsız olur. Umurunda olmaz yani. Hani diyoruz ya fe in tevellev fekul. Eğer senden yüz çevirecek olurlarsa de ki hasbiyallahu la ilahe illallah. Doğru mu baba? Bak oraya bağlanıyor yani. Allah bana yeter. Ben onu bulmuşum ya. Onun sevdiği çok şeyler var. Nasıl kalp rahatlıyor? İzzetli Müslüman davranışı ortaya çıkıyor, biliyor musun? Öyle tamahkarlık etmiyorsun. Yüz suyu dökmüyorsun. Dal kavukluk yapmazsın. İzzetli bir şekilde yaşarsın. Ya ben seni seveyim de Allah seni ne kadar seviyor kardeş. Bir ondan bahset yani. Gördün mü? Mevzu o yani. Anlaşıldı mı? Müslüman raconu. Racon kestik şu an. Allah rızası için El Fatiha.